Bu yeni B Y D Seal altı.
Elektrikli arabaların geleceği olduğu söylenmişti. Sonra B Y D öyle bir hibrit tanıttı ki tek depo ve tek şarjla iki bin yüz kilometre yol gidiyor.
Müşterilerimizin çoğu gerçekten premium araçlarından B Y D'ye geçiş yapıyorlar. Mesela bir
Ne abartılı reklama ne büyük gösterilere ihtiyaç vardı. Sadece sessiz ama devrim niteliğinde bir gelişme, elektrikli araç üstünlüğü hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi altüst edebilecek bir gelişme. Sektörü şaşkına çeviren atılım. Dünyanın tam elektrifikasyona koştuğu bir dönemde çok az kişi bir hibritin manşetlere çıkmasını bekliyordu. Ama iki bin yirmi dörtün başlarında Çinli otomobil üreticisi B Y D olağanüstü bir şey açıkladı. Tek depo, benzin ve tam dolu batarya ile toplamda iki bin yüz kilometre menzil sunan yeni bir plug-in hibrit sistemi. Perspektif kazanmak için söyleyelim, bu Berlin'den Madrid'e ya da New York'tan Miami'ye kadar gitmek demek. Üstelik biraz da mesafe artıyor. Duyuru, Qin L ve Seal sıfır altı adında iki yeni araç modeliyle birlikte geldi. Ama asıl dikkat çeken tasarımları değildi. Onları çalıştıran sistemdi. Pürüzsüz hatların ve sade logoların altında B Y D'nin beşinci nesil çift modlu hibrit sistemi yatıyordu. Yakıt ile elektriğin birlikte nasıl çalışabileceğini tamamen yeniden tasarlayan bir sistem. Bu, benzinden elektriğe geçen sıradan bir hibrit değildi. Bunun yerine çoğu işi elektrik yapıyor, içten yanmalı motor ise sessiz bir destekçi olarak devreye giriyordu. Rekor kıran verimliliğin sırrı da burada yatıyordu. Uzun menzil ve uygun fiyatı bir arada sunmakta Tesla bile zorlanırken B Y D hikayeyi tersine çevirdi. Her şeyi bataryalara bağlamadılar. Motoru yeniden tasarladılar, bataryayı yeniden düşündüler ve ikisini tek bir son derece verimli, şaşırtıcı derecede uygun fiyatlı makinede birleştirdiler. Motoru yeniden icat etmek. B Y D'nin yeni hibritinin kalbinde kulağa mütevazı gelen bir buçuk litrelik bir benzinli motor var. Kağıt üzerinde sadece doksan dokuz beygir gücü üretiyor, teknik tabloda kimsenin dikkatini çekmeyecek rakamlar. Ama bu sakin görünen motor, otomotiv mühendisliğinde en zor rekorlardan birini sessizce kırdı. yüzde kırk altı virgül sıfır altı termal verimlilik. Şimdiye kadar Toyota yüzde kırk bir ile zirvedeydi. Benzinli motorların ulaşabileceği en yüksek seviye bu sanılıyordu. Bu rakama ulaşmak ufak tefek ayarlamalarla olmadı. Tam anlamıyla yeniden inşa gerekiyordu. B Y D mühendisleri iki yüz kırktan fazla yanma deneyi yaptı, her seferinde daha iyi bir hava yakıt karışımı için. Ardından yüksek yükte bile motoru dengede tutmak için yüz farklı soğutma sistemi denemesi geldi. Bu amansız süreç küçük ama kritik bir buluşa yol açtı.
Sıkıştırma oranını on beş virgül beşten on altı virgül sıfıra çıkarmak. Motor dünyasında bu, onlarca yıldır sabit kalmış bir ayarı ileri çevirmek gibiydi. Ama B Y D'nin motorunun zekası sadece nasıl çalıştığında değil, ne zaman çalıştığında gizli. Programlama sayesinde mümkün olduğunca kapalı kalıyor. Devreye girdiğinde ise sadece yüksek verimlilik bölgesinde çalışıyor. Yani trafikte ya da kırmızı ışıkta yakıt boşa gitmiyor. O düşük hız ve düşük verimlilik anlarını elektrik motoru üstleniyor. B Y D'nin ürettiği şey sadece bir motor değil, tam bir hassasiyet aracı. Gürlemiyor, hesaplıyor, destek oluyor ve bunu yaparken elektrifikasyon çağında içten yanmalı motorun ne olabileceğini yeniden tanımlıyor. Ama tek başına verimli bir motor yarışı kazandırmaz. Sürüşü gerçekten dönüştürmek için arabayı hareket ettiren kas lazım. Elektrik motorları. Elektrikli kas, motorlar ve kontrol. Motor destekçi rol oynarken asıl yükü elektrik motoru çekiyor. B Y D sürücülere iki seçenek sunuyor. Yakıt ekonomisi için optimize edilmiş yüz altmış bir beygirlik bir versiyon veya daha güçlü hızlanma ve otoyol performansı için iki yüz on beş beygirlik bir seçenek. Bu esneklik hibritlerde pek görülmez. Çoğu kullanıcıyı tek bir dengeye zorlar. B Y D ise güç ve verimlilik arasında tercihi size bırakıyor. Ama yenilik sadece motorda değil. Tüm aktarma organı kontrol sistemi baştan tasarlandı. Merkezinde yedisi bir arada aktarma organı kontrol ünitesi adı verilen bir atılım var. Motor kontrolörü, invertör, şanzıman yöneticisi ve birkaç sistemi tek kutuda birleştiren yapı. Geleneksel sistemlerde her bileşenin kendi yuvası, kablosu ve kontrol mantığı olur. Bu karmaşa yaratır, ağırlık ekler ve verimliliği düşürür. B Y D'nin entegre sistemi ise tam tersini yapıyor. yedi bileşeni tek bir kompakt kontrol ünitesine koyarak kabloyu azaltıyor, enerji kaybını düşürüyor ve tepkileri hızlandırıyor. Sonuç, daha yumuşak, daha sessiz bir sürüş ve sisteme daha az yük. Bu sadece daha akıllı bir aktarma sistemi değil, parçalar arasında daha temiz bir diyalog. Daha az sinyal kayboluyor, daha az enerji boşa gidiyor. Her şey daha hızlı tepki veriyor. Hibrit teknolojisinde her wattın önemi büyükken, B Y D daha fazla eklemek yerine daha fazlasını birleştirerek performans buldu. Tabii motorlar kendilerini besleyen enerji kadar güçlüdür. İşte burada B Y D'nin en radikal yeniliğine geliyoruz. Bataryanın kendisine.
Bıçak batarya devrimi. Hiçbir modern hibrit veya elektrikli araç bataryalardan bahsetmeden yenilik iddiasında bulunamaz. Ve B Y D'nin gizli silahı bıçak batarya belki de en önemli gelişme. Çoğu üretici hala nikel, manganez ve kobalt, N M C kimyasına bağlı kalırken B Y D farklı bir yol seçti. Lityum, demir fosfat, L F P üzerine odaklandılar. Daha ucuz, daha dengeli ve aşırı ısınmaya çok daha az eğilimli. Ama B Y D burada da durmadı. Şekli baştan icat ettiler. Hücreleri tuğla gibi üst üste koymak ya da silindir haline getirmek yerine gerçek bıçak gibi uzun ve ince yaptılar. Bu hücreler yan yana sıkıca yerleştirildi, boşluk bırakılmadı. Bu basit değişiklik standart L F P bataryalara kıyasla enerji yoğunluğunu yüzde elli artırdı. Yani daha az alanda daha fazla güç ve araç içinde daha büyük yakıt deposu ya da ekstra güvenlik özellikleri için daha fazla yer. Sonra güvenlik geldi. Çoğu elektrikli araç batarya yangını hücreler delindiğinde çıkar. B Y D kendi hücrelerini bıçakladı. Kelimenin tam anlamıyla. Felaket senaryosunu simüle eden çivi delme testinde ne yangın oldu ne duman çıktı. Çoğu hücre tutuşurken bu batarya geçti. Bu batarya sadece enerji depolamıyor, felakete karşı savunma sağlıyor. Isı yönetimi de yeniden tasarlandı. B Y D, geleneksel T şeklindeki soğutma yolunu S şekliyle değiştirdi. Sıcaklık dağılımını yüzde kırk beş iyileştirdi. Bu hem ömür hem performans için kritik. Ve sonuçlar ortada. üç bin tam şarj döngüsünden sonra bile bıçak batarya orijinal kapasitesinin yüzde doksanını koruyor. Bu da yıllarca bozulmadan aynı menzili sunmak demek. Daha hızlı şarj oluyor, ısıya daha dayanıklı ve hatta aracın yapısını güçlendiriyor. Bıçak batarya sadece daha iyi bir batarya değil, zayıf noktayı köşe taşına dönüştüren yapısal bir yeniden tasarım. İşte bu yüzden B Y D, yakıt canavarlarından çok süper bilgisayara benzeyen hibritler üretebiliyor. Ama enerji sadece aracın altındaki sistemle ilgili değil, tüm aracın havayı nasıl yarıp geçtiğiyle de ilgili. Aerodinamik ve akıllı sistemler. Verimlilik sadece motorlara ve bataryalara gömülü değil, aracın gövdesinden de akıyor. B Y D, Qin L ve Seal sıfır altısını tek bir hedefle tasarladı. Her seviyede direnci azaltmak. Ortaya çıkan araç sadece güçle değil, hassasiyetle hareket ediyor.
Ön tarafta soğutma ihtiyacına göre kendiliğinden açılıp kapanan aktif hava giriş ızgaraları var. Kapandığında hava akışını düzenleyerek sürtünmeyi azaltıyor. Düşük sürtünmeli fren kaliperleri ve ultra düşük yuvarlanma direncine sahip lastikler, özellikle uzun yol sürüşlerinde tutuşu bozmadan enerji kaybını en aza indiriyor. Yüzeyin altında ise şasi aerodinamiği iyileştirmek için yeniden şekillendirildi. Böylece birçok modelde sürtünme katsayısı düşürüldü. Bu da özellikle otoyol hızlarında aracın daha az çabayla havayı yarması demek, hem bataryayı hem yakıtı koruyor. Küçük sistemler bile akıllı hale getirildi. Geleneksel on iki voltluk kurşun asit batarya, lityum demir fosfat üniteyle değiştirildi. Bu sayede ağırlık azaldı ve yüz kilometrede sıfır nokta bir litre yakıt tasarrufu sağlandı. Tek başına küçük bir kazanç. Ama B Y D'nin felsefesinde küçük kazançlar çarpan etkisi yaratıyor. Bu, kaba kuvvet için tasarlanmış bir araba değil. Bir nefesli çalgı gibi tasarlandı. İnce ayarlı, hassas ve sessiz. Her kıvrım, her bileşen uzun vadeye göre optimize edildi. Ama bu atılımların hiçbiri erişilemez olursa anlam taşımıyor. İşte tam burada B Y D'nin üretim stratejisi oyunu tersine çeviriyor. Fiyat, ölçek ve üretim stratejisi. Rakipler menzil için pahalı malzemelere ve yüksek fiyat etiketlerine yönelirken B Y D farklı bir oyun oynuyor. Ölçek, kontrol ve maliyet ustalığı. Çoğu otomobil üreticisinden farklı olarak B Y D, kritik parçaların neredeyse tamamını kendi üretiyor. Bataryalar, yarı iletkenler, elektrik motorları, kontrol üniteleri, hatta ısı yönetim sistemleri. Bu dikey entegrasyon sadece bağımsızlık için değil, hız, tasarruf ve kontrol için. iki bin yirmi birdeki küresel çip krizinde aktarma organı için kullanılan kritik bir çipin fiyatı elli beş doların üzerindeydi. B Y D bunu kendi bünyesinde üreterek sadece yedi dolara indirdi. Tam yüzde seksen yedilik bir düşüş. Ve milyonlarca araç ürettiğinizde bu tür maliyet değişimleri tüm fiyatlandırma modelinizi yeniden şekillendiriyor. Malzeme stratejileri de aynı mantıkla ilerliyor. N M C yerine L F P bataryaları tercih ederek pahalı ve etik açıdan tartışmalı kobalt gibi malzemelerden uzak duruyorlar. Sektör kaynaklarına göre B Y D'nin kendi iç L F P maliyetleri Çin'in en büyük batarya üreticisi C A T L'den bile daha düşük. Bu sayede üretimi küresel tedarik zincirlerine bağımlı kalmadan ölçeklendirebiliyorlar. Ve sonuç net.
Qin L ve Seal sıfır altı yaklaşık on üç bin yedi yüz yetmiş dolardan başlıyor, Çin'deki en temel Tesla modellerini bile neredeyse yüzde kırk daha ucuz hale getiriyor. Üstelik Toyota Corolla hibridi hem fiyat hem menzil konusunda geride bırakıyor. Çoğu şirket fiyatı artırır. Buna da premium versiyon der. B Y D tam tersini yaptı. Daha fazla teknoloji, daha uzun menzil, daha iyi performans ekledi ama fiyatı geçen seneyle aynı tuttu. Bu bir fiyatlandırma stratejisi değil. Bu, uygun fiyat kılığında bir yıkım stratejisi. Ve bu stratejinin etkisi şimdiden B Y D'nin fabrikalarının ötesinde yankılanıyor. Küresel elektrikli araç pazarını yeniden şekillendiriyor. Pazarın bağlamı ve yıkım. B Y D hızla öne çıkarken elektrikli araç pazarının geri kalanı türbülansa giriyor. Tamamen bataryalı elektrikli araçlardaki B E V büyüme yavaşlıyor. İlginin azlığından değil, altyapı eksikliklerinden. Birçok bölgede, özellikle şehir merkezleri dışında, hızlı şarj istasyonları hala yetersiz ya da güvenilmez. Menzil kaygısı sadece bir korku değil, lojistik bir engel. İşte bu noktada plug-in hibritler geri dönüş yapıyor. Sadece Çin'de plug-in hibrit satışları iki bin yirmi dörtte yüzde seksen beş arttı. B V'ler ise sadece yüzde on iki büyüdü. Sürücüler esnekliği seçiyor. Günlük işe gidişlerde elektrikli sürüş, uzun yolculuklarda benzin desteği. Bu bir taviz değil. Bu pratik bir evrim. Bu sırada elektrikli araç devriminin simgesi Tesla büyümüyor, daralıyor. iki bin yirmi dört yılının başlarında şirket, teslimatlar ve üretimdeki darboğazlar nedeniyle on dört binden fazla çalışanını işten çıkardı. İkinci çeyrekte Tesla bir virgül yetmiş dokuz milyon araç teslim etti. B, Y, D mi? dört nokta yirmi yedi milyon. Tesla'nın neredeyse dört katı. Ortaya çıkan şey aslında felsefi bir ayrım. Batılı otomobil üreticileri tüm bahislerini tam elektrifikasyona oynarken B Y D köprüler kuruyor, bugün çalışan, beş yıl sonra değil, bugünün teknolojisini. Qin L ve Seal sıfır altı futuristik konseptler değil. Üretim bantlarından çıkıyor, yollara iniyor ve Tesla ile diğerlerinin zorlandığı pazarlara giriyor. Elektrikli arabaların geleceğin simgesi olduğu söylenmişti. B Y D ise yolun düz bir çizgi olmadığını kanıtladı. Yeni bir hibrit yol. Endüstriyi ilerlemenin ne anlama geldiğini ve bu yarışı kimin gerçekten önde götürdüğünü yeniden düşünmeye zorlayan bir yol.